Bir daha bir şey söylemeyi unuttum. Naz kulüp yani ekipten de gitti. Kulüp mü ekip mi neyse. Benim ekip şu şekilde. Bora, Elif, Duru yok. Onları kulüpten atmadım. Yani artık kulüp, grup şey değil. Grup değil. Böyle bunların hepsi üyeler. Bora ve Elif bir de Duru da üye ama onlar gelmiyor oyuna girmedikleri için ama onları kulüpten attım. Burada Naz'ın diğer hesabı var. Babasının hesabından. Adı da Minnoş. Onlara şey koydum, rol. Bu arada Naz'ın bir tane bir tane aslında Naz'la şu an konuşabilirim diğer hesabından. Daha ekipten atılmamış oluyor çünkü diğer hesabından olduğu için ama o hesaptan engellemedi. Benim kulüpten de çıkmadım. Size bir video isteyeceğim. Kaydıracağım. Dur bir arkadaşlar. Kaydır. Çok video paylaşıyorum bu ara ara. Önemli bir şey yani. Bu video. Bularsam tabii ki. Bulamazsam ne yapacağım bilmiyorum. Dur çok geride ya. Bulamıyorum ki. Şu ileri gidelim. Abi bir tane Naz'ın ban yediği video var ya. O hangisi ya? Aha. Aha şu arkadaşlar. Bu mu? Sesi açacağım, konuşmayacağım. Dur bir daha izleteceğim.
Arkadaşlar bugün Naz ban yemişti ve Geldi.
Bak. Video böyle.
Babasının hesabı. Burada bu da Alp var, Jax var. Ve az önce TCP gelmişti ama
Ben burada artık ona ekip yerine kulüp diyeceğim. Bak o diğer hesabı ismi de o zaman ismini ne yazmış? Aa, ismini Kuromi yapmış. O zaman da şu an Minnoş değiştirdi çünkü. Bu arada onun bana toplamda 10 gün 9 gün falandı. Nisan'da ban yemişti. Nisan'ın 9'unda bana açılmıştı. Öyle.
Sigma Sigma boy, Sigma boy, Sigma
Bye boy.
Sigma Sigma boy.
Sigma boy. Sadece sesi dinleyin.